Havaların soğumasıyla birlikte grip ve soğuk algınlığı vakaları da artış gösteriyor. Vatandaşlar artık şifayı ilaçlarda değil, doğal bitkilerde arıyor.
İnsanların tercih ettiği çay grupları var. Bir de bunun haricinde işte bal ve pekmezle yapılan bitki özleriyle yapılmış macunlar, bitki suları, bitkisel şurup grupları var.
Biz de kış aylarında bağışıklığı güçlendiren bitkileri ve doğru kullanım yöntemlerini sizler için ekranlara getiriyoruz.
Bitki olarak şöyle söyleyeyim. Ada çayı, ıhlamur, tarçın, zencefil, karanfil, özellikle eğer öksürek varsa, balgam varsa hatmi çiçeği. Bunlar kışın bitki olarak tercih edilen bitkiler. Papatya, papatya ile ilave edelim. Bitkiler şöyle, eğer düzenli kullanılırsa, e, tabii ilaçlar da aynıdır. Düzenli kullanılırsa, biraz böyle alışkanlık haline getirilirse, sadece hani hastalandığında değil de öncesinde işte belirli aylarda tercih edilirse aslında daha doğru kullanılmış ve daha faydalı olur. Eğer bitki demleme şekilleri de farklıdır. Kökse biraz kaynatılarak işte zencefil, tarçın, karanfil, tarç, çubuk tarçın gibi bunlar daha çok kaynatılarak, ama işte bitkiler, ıhlamur, adaçayı, hatmi çiçeği bunlar demleme usulü yapılırsa daha doğru olur, daha faydalı olur.
Geçen yıla göre fiyatlarda ortalama yüzde otuz beş yüzde kırk civarında artış yaşandığını söyleyen Altındağ, safran en pahalı bitkimiz. bir gramı yaklaşık yüz T L civarında satılıyor. Bu yıl ise ıhlamur biraz daha pahalı. Kilosu bin ila bin iki yüz T L arasında. Çünkü soğuk hava nedeniyle üretim azaldı şeklinde konuştu.
Ee, şöyle sıralama yapalım o zaman. Zencefil, zerdeçal, ıhlamur, adaçayı, hatmi çiçeği, papatya, bunlar genelde kışın kullanılabilecek ürünler. Ben de mesela akşam evde yapıyorum. O zaman ben akşam evde yaptığım tarifi vereyim. Tarçın, zencefil, karanfil, içerisine biraz hatmi çiçeği ve papatya, ıhlamur ilave edilebilir. Biraz hibiskus ilave edilebilir. Demleme şeklinde yapılır. Güzel ailece içilebilir. Hem hastalıkta hem hastalık öncesinde de. Ya da şöyle söyleyeyim, paket olarak otuz ile kırk lira arasında değişir. O da insana bir iki ay gider yani hepsinden birkaç paket alsa.
Hı hı. Peki Niğde halkı en çok hangisini tüketiyor, tercih ediyor?
Ee, ya hem Niğde halkı hem genelde kullanılan ürünlerdir bunlar. Bunların bir macun grupları var. Bir de başta söylediğim gibi bitkisel bitkilerden yapılan özler şurup şeklinde var. Bunlar aslında daha çok tercih ediliyor. Tercih edilme nedeni de pratik. Hani çok öyle uğraştırmayan, direkt işte bir tatlı kaşığı alınan veya içilen, yenilebilen ürünler daha çok tercih ediliyor. Ya şöyle, bunu direkt bitkilere kıyaslamak doğru olmaz. Her şeyde arttığı gibi bunlarda da artıyor. İşte maliyetleri, ulaşım hizmetleri, giderler hepsi bunlara yansıyor.
Hı hı.
Her üründe yansıyor. Bunlarda da belirli oranda artışlar var. Fiyat farkı da yüzde otuz beş, yüzde kırklık bir fiyat var. Zencefil, zerdeçal çok o kadar pahalı gruplar değil. Biraz bu sene ıhlamur pahalı. Nedeni de onu da yine soğuktan dolayı, soğuk vurduğu için çok fazla bizim yerli ıhlamur olmadı. Dışarıdan da çok az geldiği için biraz ıhlamur bu sene diğer şeylere göre biraz daha pahalı.
Ne kadar fiyatı ıhlamurun?
Yani bin bin iki yüz civarı kilosu.